Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, Optimar'ın son anketinin sonuçlarını paylaştı. Ankete göre, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy verirsiniz diye sorulduğunda, ankete katılanların yüzde yirmi altısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan derken, onu yüzde on dört virgül iki ile Başkanı Mansur Yavaş takip ediyor. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş yüzde sekiz virgül yedi ile üçüncü sırada gelirken Ekrem İmamoğlu ise yüzde sekiz virgül beş ile dördüncü sırada yer aldı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, yedinci sırada geldi. Beşinci sırada yüzde altı virgül dört ile Meral Akşener gelirken kararsızlar yüzde beş virgül beş ile Kılıçdaroğlu'nun önünde yer aldı. Kılıçdaroğlu yüzde beş alırken, onu dördüncü üç ile M H P lideri Devlet Bahçeli takip etti. Cumhurbaşkanlığı seçiminde son tura Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu kaldığı takdirde kime oy verirsiniz sorusuna, ankete katılanların yüzde otuz beş virgül dördü Erdoğan yanıtını verirken Kılıçdaroğlu diyenlerin oranı yüzde otuz üç virgül dokuz oldu. Kararsızların oranı ise en yüksek seviyesi olan yüzde otuz virgül altıya ulaştı. Ankete katılanların yüzde kırk bir virgül üçü Erdoğan derken Mansur Yavaş diyenler yüzde otuz dokuz virgül üçe çıktı. Kararsızların oranı ise en düşük seviye olan yüzde on dokuz virgül dörde geriledi. Selvi, bu oranlar, Kılıçdaroğlu haricindeki adaylar hakkında halkın kafasının net olduğunu ortaya koyuyor, yorumunu yaptı.